Peygamberimiz Aleyhisselam namaz kıldığında hani şimdi öğlen namazı kılacağız, öğlen namazı kaç rikat? 10 rikat. 4 rikat ilk sünnet, 4 rikat farz, 2 rikat ahir sünnet, son sünnet. 4 rikat ilk sünneti kıldınız. Mutlaka bir adım sağa, sola, öne, arkaya yerinizi değiştirin. Aynı durduğunuz yerden namaza devam etmeyin. Namazda selam verdikten sonra araya başka bir tesbihat Allahümme entesselam filan onun için okunur zaten. Başka? Kalktın farza duracaksın veya imamla kıldın diyelim camidesin, farzı kıldın hocadan sonra şöyle hafif sağ, cami dolu hocam cuma namazında. Yanındaki arkadaşa de ki sen buraya gel ben buraya geleyim. Bu sünnet de. Bilmeye bilmeye unutuluyor. Bu peygamberimizin sünnetidir. Hadisler var bu konuda. Yani bir namazın selamını verince namazınızı hele evdeyseniz, Kaldırın seccadeyi yarım metre sağa serin, yarım metre sola serin. Her namaz kıldığınız yer mahşerde ayrı şahit olacak. Buraya seccadeyi serdin ya, kıyamet günü bura şahit olacak. Benden namaz kıldı ya Rabbi diyecek. Şuraya serdin, burada şahitlik edecek.